Buenos dias. Nasılsınız bugün? Şimdi bizim bugün bir gıda alışverişi yapmamız gerekiyor. Normalde 2 haftada bir markete uğruyoruz ve gereken her şeyi alıyoruz. 2 haftalık stok yapıyoruz. Bugün de dolapta hiçbir şey kalmadığı için bizim alışveriş günümüz. Ben de şöyle düşündüm. Kameramı alayım, sizler de benimle birlikte gelin ve hep birlikte bugün market alışverişi yapalım istedim. İspanya özerk bölgelere ayrılmış bir ülke. Dolayısıyla bir özerk bölgede bulabileceğiniz market diğerinde olmayabiliyor. Biz şu anda İspanya'nın kuzeyindeyiz ve burada 2 tane market var. Biri Gadis, diğeri de Eroski. Biz şimdi arabayla yaklaşık 100 kilometre yol gideceğiz. Çünkü Alcampo denilen birazcık daha büyük bir market var. Önce oraya uğramak istiyorum. Çünkü orada bayağı bir çeşitlilik var. Daha sonra Mercadona denilen ve genelde İspanya'nın her yerinde olan bir süpermarkete uğrayacağız. Alcampo'da olmayan şeyleri Mercadona isimli o süpermarketten alacağım ve böylece bugün alışverişimizi tamamlamış olacağız. Ben diyet ve spor yaptığım için sağlıklı gıdalar alıyorum. Çok fazla karbonhidrata yönelmeyeceğim. Zaten bugün göreceksiniz ne tarz ürünler tükettiğimi ve genel bir alışveriş olacağı için bayağı bir şey almayı düşünüyorum. Şimdi isterseniz artık yola çıkalım ve markette görüşürüz. Alışverişe tabii ki İyonel'le gidiyorum. Acaba nerede şu an kendisi? Beni bekletiyor her zaman arkadaşlar ya. Sonunda geldi.
Hola.
Hadi gidelim artık. Normalde erkekler kadınları bekler ama bizim durumumuz tam tersi. Hep ben İyonel'i bekliyorum. Kemerimizi takalım. Takamıyorum. Markete geldik. Bu bahsettiğim market büyük olan Alcampo. Şimdi burada ürünlerimize bakıyorum. Hemen başlayacağım. Video boyunca beni maskeyle göreceksiniz. Çünkü yasak. İspanya'da biliyorsunuz vakalar artmaya devam ediyor. O yüzden hemen maskemizi takıyoruz ve alışverişe başlıyoruz. Nereden başlasam diye düşünüyorum. İspanya'da en sevdiğim olay balıkların bol olması. Özellikle deniz ürünleri, ahtapot vesaire çok fazla tüketiliyor burada. Şöyle 15 euroya ahtapotumuz var. Bir de böyle benim çok tükettiğim şu şekilde somon balıkları var. Şu bayağı uygun. 3 euro. Ahtapotlar. Midyenin fiyatı da 5,49. Böyle sosis haline getirilmiş bacalao isimli balığın yumurtaları bu da. Şöyle sarımsaklı olanları var. 2 euro fiyatı.
Burada havyarların fiyatı tabii ki Türkiye'ye göre daha ucuz. Balıkları yıkıyorlar. Ses çok fazla geliyor burada. Şöyle kocaman bir havyar buldum. Bunun fiyatı 22 euro. Yalnız bunların hamsi pişirme şekli çok tuhaf. Böyle. Bu da balık reyonu. Her marketin içinde böyle balık reyonu bulmak mümkün. Karides, midye. Hemen bakalım. Langostino. Bunun fiyatı arkadaşlar 3.28. Bunu ben tavada yapıyorum. Sarımsaklı sosla çok güzel oluyor. Kurutulmuş domuz eti İspanyolların vazgeçilmez gıdalarından bir tanesi. Aşırı derecede tüketiyorlar. Bunların hepsi kurutulmuş domuz bacağı. Tortilla İspanya'nın gene en ünlü yemeklerinden bir tanesi. Patatesli, yumurtalı tortilla. Bu tabi hazır hali, evde yapınca daha lezzetli oluyor. Bunun fiyatı 2.80. Bir de içerisine soğan koyuyorlar. Soğanlısı var, soğansız olanı var. Ve gene İspanya'nın çorbalarından bir tanesi ama burada çok tüketiliyor. İsmi gazpacho. Chorizo diye bir olay var. O da gene domuz eti arkadaşlar ve İspanya'da çok fazla tüketiliyor. Şöyle göstereyim size. Bizdeki sucuk gibi bir şey ama domuz etlisini düşünün. Chorizo. Şu şekilde olanları da var. Ya bunlar hiç sağlığa faydalı değil. Hangi etten yapılırsa yapılsın hiç faydalı değil yani. İşlenmiş et hep. Ben pek tüketmiyorum zaten böyle şeyler. Bir de şöyle bir şey var. Bu ne? Jamón. Yani domuz. Bunların farklı isimleri oluyor. Jamón serrano, jamón no sé qué ve değişik değişik isimler.
Longanizas, chorizos.
Bir de böyle hindi etini de kurutuyorlar. Çok garip bir şekilde. Mesela bu Starbucks'ın şöyle. Bizde var mı ya böyle markette Starbucks'ın hazır kahveleri? Hatırlayamadım ben şu anda. Belki yeni bir şeydir, gelmiştir bilmiyorum ama şu şekilde. Böyle hazır kahveler. Yalnız arkadaşlar ben bir dertten çok muzdaribim İspanya'da. Burada normal yoğurt bulmak çok zor. Böyle biyolojik yoğurt adı altında satılan bir kavanoz yoğurdun fiyatı da 4 euro falan oluyor. Çok pahalı. Ne güzel annem yapıyordu evde böyle güzel yoğurtlar. Çok özlüyorum şu anda ama size gene de bir genel göstermek istiyorum. Mesela burada yoğurtlar nasıl? Şimdi beni anlayacaksınız. Ya aslında bizdeki Danone'yi düşünün. Bildiğiniz yani Danone yoğurtlar gibi. Burada yoğurt bu şekilde.
Profiterol. <laughs> Rejim yapıyor olmasam asla affetmezdim. Geçenlerde şu kremi aldım. Lavantalı ve yüzüm mahvoldu. Bir sürü böyle minik minik noktalar çıktı yüzümde. Bir hafta sonra geçti. O yüzden eğer lavanta alerjiniz varsa böyle bir krem almayın arkadaşlar. Ben nedense içerisinde lavanta olan her ürünü kullandığımda cildim alerjik reaksiyon gösteriyor. Bu kremde de öyle oldu. Aslında getirip değiştirmem gerekiyordu ama evde kaldı öyle. Yöne de verdim, o kullanacak. Çünkü onun alerjisi yok anladığım kadarıyla. Onda öyle bir etki yapmadı yani. L'Oreal'in kremi ne kadarmış? 16 euro. Ben bunu çok seviyorum. İçerisinde hyaluronik asit var. Şu anda kullandığım krem bu. Buradaki fiyatı da 9,54. Türkiye'de çok pahalı bunlar. Fındıklı olanı 1,76. Böyle pirinç sütü var. 1,50. Sadece Migros'ta satılıyor galiba Türkiye'de bunlar ve fiyatları 27-30 lira arasında değişiyor olması lazım. Alkolik olduğum için direkt alkol reyonuna geldim. <laughs> Çok içen bir insan olduğum için. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de marketlerde alkol bulmak zor ama İspanya'da çok çeşitli içecekler var. Sidra es esto, no?
Sí.
Bu İspanya'da çok içilen ürünlerden bir tanesi. Bunun fiyatı 1,89. Hemen şöyle bir fiyatlara bakalım. Mesela Barcelo Cream 10 euro civarında. Fiyatlar tabii ki Türkiye'ye göre çok daha ucuz içki fiyatları. Bu da 13 euro. Bu gördüğünüz şişenin fiyatı burada 10 euro. Bu İspanya'da çok tüketilen şaraplardan bir tanesi. Fiyatı bu. ¿Qué se bebe más aquí? ¿Qué tipo de vino?
Mira, desde 272 euros una botella.
Bu arada tabii ki pahalı şaraplar da var. Şu şarabın fiyatı 272 euro.
Está bien.
Bunun ne özelliği var hiç bilmiyorum. Niye bu kadar pahalı? Çünkü şaraplardan çok anlayan bir insan değilim. <laughs> O yüzden sadece şöyle bir genel göstermek istedim. Her neyse, dediğim gibi bütün burası şarap reyonu. Diğeri karışık içkilerin olduğu reyondu. Şimdi isterseniz ben artık yavaş yavaş alışverişe başlayayım. Çünkü burada çok bir işim yok. Hadi Yone, vamos. A ver que empezamos ya. Estrella. Bunun fiyatı da şöyle bir kutu. İçerisinde sanırım 10 tane var. Fiyatı 6 euro. Şimdi bizim zeytinyağına ihtiyacımız var. 2 tane zeytinyağı alacağım. Bir tanesini salatalarda kullanıyorum. Bir tanesi de yemeklik. Hemen bakalım neler var burada. Mesela şöyle bir şey alabiliriz. Bunu salataya kullanacağım. Bu marka İspanya'nın en ünlü zeytinyağlarından bir tanesi. Çok güzel.
Ben genelde şunu alıyorum. Bunu yemeklere kullanıyorum. Fiyatı 3.68. Bunun fiyatı indirimde yaklaşık 2 euro. O yüzden madem bu daha ucuz, ucuzunu alalım. Bunu yemeklere kullanırız. Diğer pahalı olanını salataya falan koyarız. Çünkü diğeri daha saf zeytinyağı. O yüzden bunu yemek için alıyorum. Şunu da salatalar için aldım. Böyle bir pişmiş hazır biberin fiyatı 1 Euro'dan daha az gördüğünüz gibi. Geldik Türkiye'de olmayan ama İspanya'da çok fazla tüketilen ürünlerden bir tanesine. Burada bütün deniz ürünleri arkadaşlar paketlenmiş durumda ve fiyatları oldukça uygun. Berberechos. Bunun şu anda Türkçesini bilmiyorum, hatırlayamadım. Bunun fiyatı 1 euro. Gene burada farklı deniz ürünleri var. Şöyle ton balıkları var. Bunun fiyatı 4 euro. Cam şişede. Çok garip deniz ürünleri var burada. Bakın şu mesela. Ben pek tüketmiyorum bunu. Trozos de pota. İspanya'nın özellikle deniz mutfağı meşhur biliyorsunuz. Akdeniz ülkesi sonuçta. O yüzden tüm deniz ürünlerinin konserve hali mevcut. Chipirones. Bunları çok seviyorum ben. Bunun fiyatı neymiş? 3.65. Bu bayağı pahalı. Ne özelliği varsa. Bir kutu sadece. Ben bunları tabii böyle pişmiş almıyorum. Çiğ alıyorum. Pişiriyorum kendim. Daha lezzetli oluyor bence. Ton balığına ihtiyacım var. O yüzden hangisini alsam diye bakıyorum şu anda. Bunun fiyatı 3 euro ve o kadar sevindik ki şu an zeytin bulduğumuz için. Normalde zeytinler burada konserve şişelerde satılıyor ve çok kötü oluyor tatları. Ki zaten bunun tadı da Türkiye'deki zeytinlere asla benzemiyor. Ama gene de hani birazcık daha yakın tadı. O yüzden şunlardan alacağız. Bundan 2 tane almayı düşünüyorum. Yöner koymuş bile 3 tane almış. O yüzden bunu alıyoruz ve zeytinden sonra sıradaki peynir falan bakalım isterseniz. Hadi maskemi takayım unutmadan. Maskeyi çıkarıyorum çünkü sesim duyulmuyor diye korkuyorum ama tabii doğru bir davranış değil. Sonuçta markette her zaman takmak gerekiyor. Vamonos. Bütün bu reyon arkadaşlar ton balığı. Mesela şöyle üçlü ton balığının fiyatı 1.39. Tatlı çeşitliliği burada çok az. Yani Türkiye gerçekten böyle abur cubur konusunda bence daha fazla üretiyor. İspanya'da güzel böyle iyi bir çikolata bulmak o kadar zor ki arkadaşlar. Belki diğer Avrupa ülkelerine kıyasladığımızda bence burada tatlı üretimi daha az. Çeşit az yani. Burada çok fazla şöyle ürünler var. Ben bunları hiç sevmiyorum çünkü çok kilo aldırıyor hem de oldukça zararlı. Mesela şunlar, croissant. Bu croissantların fiyatı 1 Euro'dan daha az ve içerisinde gördüğünüz gibi bir sürü var. Bütün bu gördüğünüz reyonda bu tarz hamur işi var. Ama tabii ki benim bunlardan uzak durmam gerekiyor çünkü diyetteyim. Ekmek konusunda bir poşet ekmek alıyorum. Bunu 2 hafta boyunca kullanıyorum. Her gün bir dilim ısıtarak kullanıyorum arkadaşlar. Bu bana 2 hafta boyunca yetiyor. Şu ekmeği tercih ediyorum genelde. Bunun fiyatı 2.39'muş.
Bu çikolataları seviyorum. Ferrero. Ya diyette olup alışverişe çıkmak kadar kötü bir şey var mı ya? Hem de promosyonda. Bunun fiyatı 8 euro. Ama ben alamam çünkü dediğim gibi rejimdeyim. Ah, çok acı. Çikolataların azlığına bakar mısınız? Sadece bu reyonda abur cubur bulabilirsiniz. Başka da yok. Hepimizin bildiği klasik Milka. Fiyatlar da böyle. Şu çikolatalar güzel oluyor. Bunların fiyatları tabii biraz daha pahalı. 3 euro. Bu kadar. Sadece bu reyon. Başka da tatlı yok arkadaşlar burada. Şöyle mesela üçlü Mentos'un fiyatı 1.71. Yılbaşına doğru Christmas dönemi yaklaştığında alışveriş merkezleri farklı tatlılar getiriyor. Bu tatlılar İspanya'ya özel. Yani buranın geleneksel tatlıları. Hemen size onları da göstermek istiyorum biraz. Bunların isimleri de İspanyolca mazapan, turrón, manteca no? İşte böyle tuhaf isimleri var. Yılbaşı tatlılarımız burada. Bunun fiyatı 12 euroymuş. Yalnız bu o kadar sert bir şey ki bunu yerken dişinizi kırabilirsiniz. O yüzden birazcık tuhaf. İçerisinde badem var. Bir de şöyle gene yılbaşı tatlıları oluyor. Daha 2 ay var yılbaşına, niye şimdiden getiriyor diye sorabilirsiniz. Ama İspanya'da Ekim ayından itibaren başlıyor. Bunun ismi de turron. Bu da çok ünlü İspanya'da. Türkiye'deki bir baklavayla kıyaslayamazsınız yani. Bence bizim kültürümüzde tatlı anlayışı çok daha gelişmiş. İspanyollarınkine bakın. O kadar sert ki bununla birinin kafasını yarabilirsiniz. Neyse. Allah'tan çok hoşuma gitmiyor. Böylece rejim yaparken işim kolay oluyor. Mesela Nescafe Gold. Bunun fiyatı 4.95. 8 ile çarpın. Hemen çarpacaksınız biliyorum. Ama şu anda galiba artmış durumda. O yüzden 9 ile çarpmamız gerekiyor. Burası sırf kahve reyonu ama ben kahve içmeyen tuhaf bir insan olduğum için bitki çaylarına bakacağım birazdan. Gel yöne. Vamos a mirar los tés. Están aquí los tés también, no? Klasik papatya çayı 1.58 fiyatı. Bunu seviyorum ben. Burada nane çayı var. Bu zayıflamak için bir çay. 1.75 fiyatı. Açai. Bu var. Kurkuma neydi ya Türkçe? Zencefil. Yani şu zencefil çayı. Bu da no recuerdo amor cómo se llama curcuma en turco. Sözlükten bakıp bana hatırlatır mısınız yorumlar kısmında? Dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum bunun Türkçesini. Bir de böyle çaylar var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları böyle. Bu market biraz pahalı arkadaşlar. O yüzden sebzelerin fiyatları burada birazcık daha yüksek. Hemen bakalım. Mesela salatalık. Torbada birkaç tane salatalık var. Bunun fiyatı 1 euro. Çok iyi. 1 euro bile değil. Bu uygunmuş mesela. Şu poşetteki kabakların fiyatı 1.48. Patlıcanın fiyatı 1.63. Kırmızı biber 1 kilosu 2 euro. Burada pahalı. Birazdan gideceğimiz diğer markette sebze meyve daha ucuz oluyor. Ama mesela brokolinin fiyatı sanırım Türkiye'ye göre İspanya'da daha ucuz. Şöyle bir brokoli 1.19. Gayet uygun. Ben bunu alıyorum. Üzerine böyle güzel sarımsaklı sos yapıyorum. Limonlu çok güzel oluyor. Haşlıyorum brokoliyi. Karnabaharın fiyatı da 1.58.
Mesela bunun fiyatı şu anda 85 cent. Elmaya bakalım. Bir poşet elmanın fiyatı 1,49. Başka muzlara bakalım, muz fiyatına. Muzlar 1,68. Bu arada arkadaşlar bu muzlar Kanarya Adaları'ndan geliyor. Adalarda aşırı derecede ucuz fiyatlar ama tabii buraya gelene kadar birazcık fiyatlar artıyor. 1,68 bu. Şöyle bir poşet havucun fiyatı 0,68. 2 hafta yeter bu bize. Bir de İspanya'da şu var, esparragos deniyor. Türkçesini hatırlayamadım bunun. Bunları da böyle haşlıyorsunuz. Hafif buharda çok lezzetli oluyor. Türkiye'de pahalı olan ve İspanya'da ucuz olan meyvelerden bir tanesi de avokado. 2 euro. Şu poşetin fiyatı 2 euro arkadaşlar. İçerisinde 4-5 tane var. Gayet iyi. Şöyle bir kap kivinin fiyatı 3 euro. Bence artık sebze ve meyve reyonundan çıkabiliriz. Arkadaşlar buradaki peynirlerin durumu o kadar tuhaf ki. Böyle kremsi bir değişik peynirleri var. Tadı tuzu yok. İspanya'da en çok özlediğim şeylerden bir tanesi peynir maalesef. Bir de böyle peynirler var. Bunlardan ben hiçbir şey anlamıyorum. İspanyollarda şarabın yanına kurutulmuş peynir yeme alışkanlığı var. Tapas falan böyle çok tüketiliyor. Ama benim hani pek damak zevkime uygun değil açıkçası. Ben normal peynir istiyorum ama burada hem çok pahalı oluyor hem de çok az satılıyor. Şimdi bir tane görürsem size göstereceğim. Bizim ülkedekilere benzer bir peynir vardı. Onu arıyorum şu anda. Yunanistan'dan geliyor zaten bu peynir de. O yüzden tabii Türkiye'dekilere benziyor. Ve bunun fiyatı 2 euro. Düşünün yani ben şu peynire 2 euro vermek zorundayım ve bu sadece 3-4 gün yeter. O yüzden birkaç tane almam gerekiyor bunlardan. Mesela şu peynirin tuhaflığına bakar mısınız? Böyle bir şey. Ve fiyatı da bayağı pahalı. 7,89. İkinci alışverişimizi yapacağız. Et falan alacağız bu sefer. Çünkü Alcampo'da et, balık birazcık benim hoşuma gitmiyor açıkçası paketlerin şekli. Mercadona'daki ürünler birazcık daha güzel. Hem tanıdığımız ürünler. O yüzden kalan ürünleri Mercadona'da tamamlayacağız. Ve size daha sonra eve varınca bir güzel göstereceğim böyle neler aldık, işte bir özet yapalım değil mi? Çünkü tam gösteremedim. Markette işte koşturmaca halindeydik. Sebze çok bir şey almayacağım çünkü Alcampo'da hallettim zaten. O yüzden etlere bakalım. Tavuk falan almam lazım. Mantarın fiyatı 1,60. Şöyle. Bir de böyle mantar var.
Mira, ya tienes de los otros que son varios.
Tengo que enseñaros todo. Ne diyorum ya? Size hepsini göstermek istiyorum. Bir böyle mantar var burada. Şöyle karışık mantarlar var.
Bir de bu renk olanlar var. Ben bu ikisi arasında kaldım. Hangisini alsam diye düşünüyorum. Sanırım beyaz olanını alacağım.
Vamos.
Hindi eti 3, yok 3 değil, 4.18. Hindi etimiz bu. Ben genelde şunu alıyorum. Hemen göstereyim size. Şöyle dilimlenmiş oluyor, kesilmiş. Bunu alıyorum ben genelde. Bunun fiyatı bayağı uygun. 3 euro. Lionel'le ikimize yetiyor bir akşam yemeği için. Yanına da salata yapıyorum. Güzel oluyor. Genel olarak et fiyatlarını göstereyim size. Mesela burada bütün bir tavuğun fiyatı arkadaşlar 4.88. Şöyle açılmış bir tavuk görüyorum. Bunun fiyatı da 3.22. Mesela dana eti ne kadar? 500 gramlık dana eti 4 euroymuş arkadaşlar. Bunlar ne acaba? Domuz eti ama domuzun neresi ben de bilmiyorum. Sırf dana eti olan bu. Ama bu da küçük küçük. Bir dakika bakmam lazım. Ne aldım ben acaba? Asi. Doğru almışım. Bunun fiyatı 3 euro. İki tane böyle hamburger köftesi var içinde. Şöyle tavuk var. Bunu alacağım. Somon balığı alalım hemen. Somon balığının köftesi bile var. Balık reyonuna hoş geldiniz. Ne alsak acaba? Lubina. Alabalık demek değil mi lubina? Şimdi tam hatırlayamadım. Böyle garip bir balık var. Ben bunun ismini bilmiyorum. Ve kocaman bir balık. Bu ne acaba? Somon herhalde. Dos de ese, por favor. Sí. Gracias. Para horno. Quitamos la cabeza y lo que hay. Sí. Bir de böyle bir şey var ama ben bunun ismini bilmiyorum. Bigaros diyor. Burada midye var. Sushi alacağım ama hangisini alsam diye bakıyorum. Şu var. Acaba şu mu daha güzel? Ay bilmiyorum, karar veremedim. Amor cuál? Cuál cojo? Şöyle pişmiş tavuklar var. 4.87 bunun fiyatı. Isıtıp yemek için direkt hazır. Bunlar kanat herhalde poşetin içinde. Hazır yemekler var şöyle lazanya falan. Brokoli lazanya, etli lazanya.
Bir tane soya sosu alacağım. Kızartmalar da çok güzel oluyor. Soslar var ama ben bunu hiç denemedim. Ne acaba bunlar? Şöyle ton balıkları var büyük. Aslında ben bunlardan alıyorum normalde ama 3 gün içinde bitirmek gerekiyor açıldığında. Çok büyük olduğu için bitmiyor tabii ki. O yüzden şunu alacağım. Altılı ton balığı. Ay, fiyatını göstermeyi unuttum size. 3.99. Şöyle üçlü domates sosu var makarnaya koymak için. Burada salça yok biliyor musunuz? Böyle soslarla idare ediyoruz pasta için. Pasta dediğim makarna için. <laughs> İspanya'da çoğu şey poşette geliyor. Böyle hazır, direkt pişirmek için. Yıkanmış ve kesilmiş. Her şey poşette neredeyse. Salatalar da öyle. Fiyatları da oldukça uygun. Çok fazla insan dolmaya başladı burası. Birazcık tuhaf oluyor. <laughs> O yüzden isterseniz birazdan evde görüşürüz. Çünkü burada zaten çok bir işim kalmadı. Alışverişimizi bitirdik. Artık çıkabiliriz. Bunları aldık ve şimdi gidiyoruz. Vamos ya.
Vamos, Elif'ciğim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz dün marketten birazcık geç saatte döndüğümüz için hem çok yorgunduk hem de video çekmeye fırsat bulamadım. O yüzden dünkü videonun devamını bugün göstermek istiyorum. Dün aldığımız eşyaları, daha doğrusu gıdaları şöyle masanın üstüne yerleştirdim. Aslında çok daha fazla şey aldık ama hepsinden temsili olarak birkaç tane bıraktım. Hem ürünlere bir göz atalım hem de fiyatları karşılaştıralım istiyorum bu şekilde. Bu hafta bütçeyi birazcık aştık ve 260 euroluk alışveriş yaptık. Normalde bizim 2 haftalık gıda alışverişimiz, işte temizlik malzemeleri vesaire içinde dahil olmak üzere 200 euroyu geçmiyor. Yani ayda 400 euroluk bir alışveriş yapmış oluyoruz. Dün alışverişte her şeyi size detaylı olarak gösteremedim. O yüzden şimdi daha rahat bir şekilde göstereceğim ev ortamında. Böylece İspanya'da olup Türkiye'de olmayan ya da orada satılan ve burada bulunmayan ürünlerden bahsetmiş olacağız. Hem de bir fiyat karşılaştırması yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Alcampo'ya gittik önce biliyorsunuz. Alcampo'da 161 euroluk bir alışveriş yapmışız. Daha sonra Mercadona'ya uğradık ve Mercadona'da yaptığımız alışverişin toplam tutarı 109 euro. Dediğim gibi toplamda 260 euroluk bir alışveriş gerçekleştirmişiz.
Tüm bunların yanında içme suyu aldık. Yemeklere kullanmak için 5'er litrelik su da aldık. Bunların toplam fiyatı da 12 euroydu. Yani 2 haftalık su alışverişimiz de 12 euro civarında. Haftada bir kere somon balığı, yanına da şöyle brokoli hazırlıyorum. Bu brokolinin fiyatı 1.20 idi arkadaşlar. Tavuk eti de aldım şu şekilde. Et olarak bunları tüketiyoruz arkadaşlar. Kırmızı et çok fazla yemiyoruz. Genelde balık, hindi eti ve tavuk eti kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi deniz ürünlerinin içerisinde yüksek miktarda cıva oluyor. O yüzden çok fazla tüketmemek gerekiyor. 2 haftada bir alıyoruz bunu. Bu karidesin fiyatı da 5 euro civarındaydı. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum. Ton balığını her zaman tüketiyoruz salatalarda. O yüzden şöyle altılı ton balığı aldım. Bu bize 2 hafta boyunca yetiyor. Kuru yemişler var. Fındık, fıstık vesaire. İspanya'da bu şekilde satılıyor. Soyulmuş, kabuksuz. Bunları genelde ben sabah kahvaltıya ekliyorum. Abur cubur pek almıyoruz çünkü diyetteyim. Sadece şu şekilde Hindistan cevizli bir tatlı aldım kendime. Onun dışında zaten bu masada çok fazla abur cubur göremezsiniz dediğim gibi. Haftada bir veya iki kez bunları tüketme hakkım var. Canım çok tatlı çekerse bunu yiyorum. Şöyle soya sosumuz var. Kızartmalara ekliyorum. Humus aldık hazır. Kıvırcığımız var. Ekmekler var orada. Kahvaltıda tam buğday tercih ediyorum. Bunun içerisinde meyveler var ve şekersiz. Yani en azından İspanya'da satılan ürünler içerisinde en iyisi bu. Şekersiz olması benim için çok önemli. Doğal bizimkine benzeyen yoğurtlardan sadece bu şekilde bulabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı 2 küsür euroydu. Bu koyun sütünden yapılmış. Bu da balıkla ilgili bir şey ama Türkçesini bilmiyorum. Surimi deniyor burada. Bunu da salataları eklemek için kullanıyorum. Burada papaya denilen bir meyve var. Bunun fiyatı biraz pahalı. Küçücük bir şey ama fiyat 2.21 arkadaşlar. Ve ejder meyvesi. Çok egzotik. Pek çok Asya ülkesinde bulabileceğiniz bir meyve. Bunun ikisinin fiyatı 5 euroydu. Burada dörtlü avokadomuz var. Fiyatı 2.50. Türkiye'deki avokado fiyatlarına göre oldukça uygun. Bunların fiyatlarını tam olarak hatırlamıyorum. 1 kilo kivinin fiyatı da 3.73. Burada çaylarımız var. Ihlamur çayı, detoks çayı. Burada gördüğünüz muzların fiyatı da 1.35'ti. Şu katkısız soya sütünü ben çok seviyorum. İçerisinde hiçbir şey yok. Sadece soya ve su var. Bunun fiyatı 1 Euro'dan daha az. 88 centavos diyeceğim İspanyolca. Türkçe'de kuruş olurdu herhalde. İki tane de bu sütten aldık. 2 hafta boyunca zaten yetiyor iki tanesi. Arkada yağ ve sirkeler var. Fasulyenin fiyatı 1.50 idi arkadaşlar. Sushi'nin marketteki fiyatı 8 küsür euroydu. Bir de Brüksel lahanamız var. Bu Hollanda'dan geliyor. 500 gramlık bu Brüksel lahanasının fiyatı da 2 euroydu. Özellikle diyet yapanlar için çok ideal. Hem tok tutuyor hem de içerisinde C, K ve acido folico yani folik asit var arkadaşlar. O yüzden rejimdeyseniz tüketmek için harika bir sebze. Bizim dünkü market alışverişimiz bu şekildeydi. Bunlar bize 2 hafta boyunca yetecek diye düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Belki yurt dışında yaşamak istiyorsunuzdur. Buradaki fiyatlar veya işte aylık gıda masrafı ile ilgili düşünceleriniz, sorularınız vardır diye düşündüm. Ve böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Eğer benzer içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı ve yanda çıkan zil işaretini aktif Aktifleştirmeyi unutmayın. Bu video için bayağı bir emek verdik, fark etmişsinizdir. O yüzden lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmadan ayrılmayın, olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.